Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mondial Lavinia yüz yirmi beş ile birlikteyiz. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar, yanımda kal. Diyerek Özdemir Asaf'tan esinlenmiş Lavinia motoru. Katran selam, selamlama ile sizlerle. Motorumuz yüz yirmi beş C C. Merkezi alarm sistemi mevcut. Çok güzel bir stoplara sahip motorumuz. Motorumuzu Ceyhan'daki Apaydın mağazasından aldık. Adana'ya doğru yola çıkacağız. Renginin tam olarak ne olduğunu karar vermeye çalışıyoruz. Kombine frenleri de dikkatimi çekmedi değil. Motorumuzu ararken yedek anahtarı yok mu diye sorduk. Meğersem alarmın içerisinde mevcutmuş. Start stoplu Honda Civic'lerin anahtarı gibi. Bismillah deyip yolumuza başlıyoruz. Yola çıktığımızda motorumuz doksan beş kilometre hıza kolay bir şekilde ulaşmaktadır. Tahminim doksan beş kilometre hızdan sonra hız limitleyici devreye girmektedir. Daha önceki motorum Mondial Virago'da gördüğüm gibi. Motor yüksek hızlarda zarar görmesin, uzun ömürlü olsun diye limitleyiciler devreye girmektedir. elli C C'lik Mondial Virago'dan sonra Mondial Lavinia çok eğlenceli ve çok zevkli geldi. Motorun hızı ve ivmelenmesi çok güzeldi. elli C C ile sollayamadığım tırları ve kamyonları bugün çok güzel bir şekilde solladım. Bu arada biraz kombine fren sisteminden bahsedeyim. Fren yapacağınız zaman arka frene bastığınızda yüzde yetmiş arka freni desteklerken yüzde otuz da ön fren hadi abi ben de sana bir destek atayım demesidir. Bazen kombine frenden de korkmuyor değilim. Mesela çakıllı yollardan giderken arka frene bastığımda ön fren de hafiften devreye girerek çakıllı yolda motoru kaydırmasından korkuyorum. Kameraman arkadaş bu kısımda bizden ayrılıyor. Yolun kırk dördüncü kilometresinde Adana İncirlik'e varmış bulunmaktayız. Yapmış olduğumuz yetmiş kilometreden sonra Adana'daki evimize gelmiş bulunmaktayız.
Aldığımızda güneşten fark etmediğimiz gündüz ledlerini şimdi fark ediyorum. Arkada bulunan benim Yadigar elli C C'de sanki kıskanç kıskanç bakıyor gibi. Motorumuzun askı yerini de size göstermek istedim. Bu bölümde ise telefon U S B şarj yeri bulunmaktadır. Uzun far ve kısa far yanma şekli. Arkada oturanlar için gizlenmiş ayaklık bölmeleri. Ve müşürlü yan ayaklığımız açtığımızda stop ediyor. Bu konuyu hiç anlamadım. Nedendir egzoza plastik korumalık bırakılmış. Utangaç bir klakson mevcuttur. Stop lambamız, sinyalimiz ve ön sinyalimiz. Son olarak da motorumuzun sesini dinletiyorum.